Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Çiçeksepeti'nde Q R kod nasıl okutulur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Q R kod okutma işlemi oldukça basittir. Alıcı kartın tamamını, yani sadece Q R kod kısmını değil, kağıdın renkli kısmını tamamen mobil uygulamadaki ekranın sınırları içine denk gelecek şekilde kartı kameraya göstermek gerekiyor. Bu video kart, mesaj kartı olabilir. Bunu kameraya gösterdikten sonra Çiçek Sepeti'nin uygulamasındaki kod okutma bölümüne gösterdikten sonra Q R kodu kolaylıkla okutmuş olacak ve içerisindeki mesajı dinleyebilecek ya da videoyu görebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.